Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile irtibata geçilmesi. Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin yöneticileri bin dokuz yüz altmışlı yıllardan itibaren, daha öncesi olabilir, ruh bilimciler yani metafizik istihbaratçılar vasıtası ile ulu ruhlar ile irtibata geçmeye karar vermişler ve bizzat ülkenin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ile irtibata geçilmesi için Necla Çarpan görevlendirilmiş olabilir. Ulu Ata ile yaptığı görüşmeleri devletin yöneticilerine aktarmış ve bu ruhsal görüşmeleri kitaplaştırarak o yıllara ışık tuttuğu gibi geleceğe ışık tutacak bilgilere ulaşmış. Bunları derleyerek topladık. Atatürk ruhunun ikinci on dokuz sürecinde tekrar bedenleneceğini uzun zamandır açıklıyoruz. Bunu şu sözünden kolayca anlayabiliriz. Beden bir elbisedir. Asıl olan ruh olup ruh göçü ile yeni bedeninde yer alır. Ben görevimin bitmediğini, yüklendiğim sorumluluğun da yüksek ve çetin olduğunu anlıyorum. Arkadaşlar, bu görev bitmeyecektir. Ben toprak olduktan sonra da devam edecektir. Ben seve seve, sevine sevine bütün varlığımı bu kutsal göreve vereceğim. Ve onun yüksek sorumluluğunu yüklenmekle mutlu olacağım. Görevimi başarı ile devam edebileceğim. Çünkü büyük milletimizin kalp ve vicdanında bana karşı sarsılmaz bir güven ve itimat taşımakta olduğunu görüyorum. Bu benim için büyük kuvvettir, büyük yetkidir. Mustafa Kemal Atatürk bin dokuz yüz yirmi beş. Atatürk öldükten sonra yüksek boyuttan, ruhlar aleminden bütün varlığını kutsal olan bu göreve adayacağını henüz ölmeden açıklıyor. Öldükten sonra başka bir zaman diliminden bahsederek bütün varlığımı bu kutsal göreve vereceğim ve onun, onun derken yerde olacak olan on dokuz seçilmişten bahsediyor. Yüksek sorumluluğunu yüklenmekle mutlu olacağım diyor. Başka bir zamanda yüksek boyutta sorumluluk yükleneceğini ve kutsal görevinin olacağından bahsediyor. Türkiye Cumhuriyeti'nin kuruluş gayesinin esası yakın bir gelecekte tüm milletleri insanlık rotasında birleştirecek yapıyı kurabilmekti. Çünkü Anadolu insanı bu yüksek bilince ulaşabilecek genetik ve kozmik aktarımlarla donatılmıştır. Anadolu'nun zor dönemlerde seçilmiş lider, yani Yaradan tarafından seçilmiş ve inisiye edilmiş lider çıkarabilme potansiyelinin yüksek oluşu, tesadüfi olayların değil, genetiğe ve bilince işlemiş kültürel kodların neticesiyle olmuştur. Asil kan olarak seçilmiş, vazifeli olan kişiler icazete ihtiyaç duymadan kararlar alırlar. Ayrıca onlar devlet yönetme iradesine ilave olarak yeni bir devlet kurma iradesine de sahiptirler. İşte bundan dolayıdır ki tüm inisiyatifi, sorumluluğu üzerine alan Başkomutan Mustafa Kemal Atatürk'ün tarih sahnesine çıkışı tesadüfi bir olay değildir.
Atatürk'ün yeni bir devlet düzeni kurmasındaki amacı, gelecekte yetişecek olan seçilmiş liderlerin bir araya gelerek yeni bir dünya düzeni kurabilmelerini sağlamaktı. Bir seçilmiş lider kendisinden öncekilerin taşıyıcısı, kendisinden sonra geleceklerin ise yol göstericisi konumunda geçmişten geleceğe doğru bir irtibat hattı oluşturabilecek potansiyele sahiptir. Şimdi yeni liderin zamanı, kozmik aktarımların yapıldığı, seçilmiş olanın belirlendiği ve tüm donanımlarının tamamlandığı yeni lider Asil Kan. Yarım kalan ikinci on dokuz sürecini tamamlamak üzere aramızda. Otobüste, uçakta, gemide, çarşıda, pazarda aramızda. Sürecin adı ikinci Ata Türk sürecidir. Unutmayalım, dünyayı yönetme yetkisi Oğuz Ata ve ondan gelen Türk soyuna verilmiştir. Kesintiler olur, sıkıntılar çıkar. Dar zaman aralıklarında yine Türk hükmeder. Tıpkı yüz yıl önce zaferle taçlandırıp hükmeden Gazi Mareşal Mustafa Kemal Atatürk'te olduğu gibi. Kısa ve öz olarak muhtaç olduğun kudret damarlarındaki asil kanda mevcuttur.